2016 yılında yayınlanan bir makalede bilim insanlarının %2'sinin hayatında en az bir kere makalesinde uydurma, tahrifat veya değişiklik yaptıklarını öğrendim. Hatta California San Diego Üniversitesi'nin biyomedikal bilimlerdeki stajyerler arasında yapılan çalışmalarda %4'lük bir kısmının geçmişte araştırma sonuçlarını değiştirdikleri, %81'lik bir kısmının ise hibe kazanmak veya bir makale yayınlamak için verileri seçmeye, çıkarmaya istekli oldukları ortaya çıktı. Türkiye'nin sahte dergilerde makale yayınlayan 3. dünya ülkesi olduğunu da öğrenince işin daha da derinine inmeye karar verdim. Predatory Fake Journals diye adlandırılan, Türkçe'ye yağmacı sahte dergiler veya emek çalan bilim dünyasının karanlık yüzü diye de çevirsek bir sakıncası yoktu bence. Bu dergiler Türkiye'de toplamda 932 makale yayınlamış ve dünyada bu işi yapan 3. dünya ülkesi olmamıza neden olmuştu. Bir makale düşünün ve içerisindeki verilerle oynanmış, matematiksel anlamlılığı olmadığı halde varmış gibi gösteren, istatistikleri kendi menfaatine uygun şekilde değiştiren bir makale. Ya da bunların tam tersi. Makalede hiçbir değişiklik yapılmamış ancak istenilen dergilerde yayımlanamayan bir makale. İşte bu tür makaleleri yayımlayan dergilere Predatory Fake Journals diyoruz. Tamamen arz talep meselesi. Bu işin çıkış noktası neresi peki? Bilim dünyasında dergilere puan veren kuruluşlar var. Index diye adlandırdığımız. SCI, Pub med, SSCI, AHCI, Scopus, Medline, ERIC diye bir indeks kurumu var. Yani bundan daha da fazla olabilir. Amerika'daki kredi derecelendirme kurumu FED veya S&P gibi düşünülebilir. Ülkelerin kredi notları belirleniyor. Yatırımcılar bu kredi notlarına göre yatırım yapıyor. Bu indeks belirleyen kuruluşlar da aynı mantıkla çalışıyor. Onların verdikleri puanlar bize dergilerin kalitesini, dolayısıyla da akademisyenlerin ve yayınladığı makalelerin kalitesini yansıtıyor. Örneğin Covid-19 testi pozitif olan bir iş adamı düşünün. Çok yüksek paraların döndüğü bir ihale için acil yurt dışına çıkması gerekiyor. Öyle bir kurum düşünün ki testi negatif olan Sağlık Bakanlığı'ndan onaylıymış gibi bir belge çıkartıyor. Ve gittiği her yerde o belgeyi gösteriyor ve rahatlıkla her yerden geçebiliyor. İşte burada Sağlık Bakanlığı, Pub med, Scopus gibi indeks kuruluşları, sahte dergileri çıkaranlar, negatif belgesi veren kuruluşlar, testi pozitif olmasına rağmen negatifmiş gibi göstermek isteyen akademisyenler ise sahte akademisyenler. Neden bunu yapıyorlar? Tabi buradaki tek suçlu bu işi yapan dergiler değil. Araştırdığım makalede bu işi yapan birkaç bilim insanından söz ediyor. Doçent olmak isteyen bir akademisyen SSCI tarafından indekslenmiş bir dergiye makale yolluyor ve bir sene boyunca cevap bekliyor ve cevap olumsuz. Türkiye'nin kriteri ise bu kuruluşlardan, yani yeterli indeks puanına sahip bir dergide makalenizin yayımlanması. Yoksa doçent olamıyorsunuz. En az bir makale, sağlık bilimlerinde 2.
Daha sonra yukarıda söylediğim kuruluşlar tarafından onaylanmış dergiler devreye giriyor. Yani Predatory Fake Journals'lar. Bu sahte dergiler nasıl oluyor da koskoca kurumlardan onay alıyor, orası da meçhul. Artık kurumlarda yolunu bulmaya çalışan insanlar mı bu işi yapıyor yoksa sistemin bir açığı mı bilmiyorum. Ancak şu bir gerçek, nitelikli dolandırıcılık yapılıyor. Ancak bu sefer sadece insanlar değil, bilimi de dolandırıyorlar. Daha sonra bu akademisyenlere birileri, aga sen ne kastın kendini be, ben sana bir dergi söyleyeceğim şimdi, orada şak diye makalen yayımlanacak diyor. Ve bu abimiz makaleyi Predatory Fake Journals yapan dergilere yolluyor ve çok kısa bir sürede makale yayımlanıyor. İşte buna kısaca akademik terfi kazanma arzusu deniliyor. Başka bir akademisyen ise hibe almak için bu işe başvuruyor. 2015 yılından bu yana devlet üniversiteleri akademisyenlere projeleri karşılığında belirli bir hibe veriyor. Bunun miktarı üniversiteden üniversiteye değişiyor. Ne yazık ki ekstradan hibe almak için bu akademisyen bu yola başvuruyor. Peki ne diyor? Ne yazık ki az çok sahte olduğunu bildiğim bir makalemi bir dergiye gönderdim. Eğer onu SCI indeksli bir dergiye gönderseydim daha fazla zaman alırdı. Makalemi o dergiye göndermeseydim 5000 Türk lirası kaybedecektim. Küçük bir yayın ücreti ödedim. Kısa sürede yayınlandı ve teşvik ödeneği alabildim. Bu yaptığımın doğru olup olmadığını sorarsanız yasal olan bir şeyin de doğru olduğunu düşünüyorum. İşini kaybetme korkusu ile PFJ yaptığını söyleyen başka bir akademisyen ise ben bir proje yürütüyordum. Kurumum resmi olarak uluslararası bir makale yayınlamamı istedi. Çok az zamanım vardı ve kasıtlı olarak sahte bir dergiye gönderdim. O dergiye göndermeseydim para cezasına çarptırıldım şeklinde bu makaleye bir açıklamada bulunuyor. Sahte dergilerde makale yayınlanmasının diğer bir sebebi ise meslektaşlar arası rekabet. Bir akademisyen sahte dergide makale yayınlanmasını şu şekilde savunuyor. Ne kadar çok yayına sahip olursanız o kadar çok değer elde edersiniz. Kısacası insanoğlu bu gibi birçok endişe, para ve hırs duygularıyla hareket ettikçe her gittiği yeri lekelemeye, kendi menfaatleri için bilimi ve bilim etiğini ayaklar altına almaya devam ediyor. İnsanın bulunduğu her alanda olduğu gibi.